Merhaba herkese. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Güzel enerjilerdeyizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğiz. Aklınızdaki, kalbinizdeki niyet ettiğiniz insan sizin kaderinizde var mı? Kaderinizdeki insan mı? Ya da kadersel bir bağlantı var mı? Hissediyorum ama emin değilim ya da düşünüyorum ya da bununla alakalı neler söyler diye. İki tane destemiz var arkadaşlar. Birine odaklanıp seçebilirsiniz. Her zaman ilk seçtiğiniz doğrudur arkadaşlar. Ayrıyeten özel danışmanlık için bana ulaşabiliyorsunuz. Instagram ya da mail adresimden sizlere geri dönüşler yapıyorum arkadaşlar. Ben hemen şimdi birinci deste sahipleri için bakacağım arkadaşlar. Aklınızdaki insanla aranızda bir bağlantı var mı? Kadersel bir bağlantı var mı? Evet. Evet, birinci desteği seçen arkadaşlarımız için açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bakın, yani bu kadar belli. Şöyle söyleyeyim, birinci destemi seçen arkadaşlarım için öncelik olarak şunu söyleyebilirim ki aklınızdaki insanla kesinlikle bir kader noktanız kesişmiş. Yani özellikle bu sizin daha yoğun yani hissettiğiniz bir duygu. Yani özellikle ilişkiye emek veren daha çok siz olmuşsunuz ya da daha çok hisseden, daha çok bir noktada düşünen, yoğun enerji çalıştıran siz olmuşsunuz ve şöyle bir şey söyleyebilirim. Su grubundan olma olasılığınız yüksek. Olmayabilirsiniz ama bu insan sizin özellikle spiritüel anlamda gelişiminize, ruhsal yolculuğunuza katkı sağlamış bir insan.
Ve şunu söyleyebilirim, çözümsüz hissettiğiniz konularda ya da kendinizi çözümsüz hissedebileceğiniz, önünüzü göremediğiniz hayat şartlarınızda tıkandığınız, bilinçaltınızın tıkandığı noktada bu insan gelmiş sizinle alakalı. Ama bu insana karşı çok yoğun bir tutku, bir çekim hissetmişsiniz. Bir bağlantı da var ama bu birazcık şeye dönüşmüş. Bağımlı bir enerjiye dönüşmüş arkadaşlar. Kesinlikle bu insanla alakalı farkındalığınız, gelişiminiz olmuş. Ya da siz önünüzü görmek istemişsiniz. Zaman zaman işaretler görmüşsünüz ya da işaretler almak istemişsiniz. Bu yolculukta size büyüten, yöneten, değiştiren bir şeyler var arkadaşlar. Özellikle bir şeyleri arkanızda bırakmanız için hayatınıza girmiş. Daha çok ilerlemek için bu insanla alakalı bir yolculuk esnasında tanışmak ya da yolla alakalı bir şey olabilir. Olmak zorunda değil ama bahsettiğim gibi bu insanla aranızda kadersel bir bağlantı var arkadaşlar. Ve bu insan sizin hayatta, tekamül yolculuğunuzda, ruhsal büyümenize yardımcı olacak ve taşıdığınız bilinçaltınızdan gelen yüklerinizi görmediğiniz noktada bu insan bunu temizleyecek. Ama bu insana da bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani yoğun bir bağlılık hissiyatınızın da çalıştığınızı, hatta zaman zaman belki uzaklaşmak istiyorum ama tekrar o noktaya geliyorum. Hani ben de hangi noktaya gitmeliyim emin değilim. Çünkü hani onu da hissediyorum ama bir takım kaygılarım, düşüncelerim var dediğiniz bir noktada var arkadaşlar. Ama şöyle söylemek gerekirse hisleriniz doğru, hislerinizde yanılmıyorsunuz. Yani ruhsal anlamda size bu insan bir şeyler katıyor. Ekstra kart alalım. Evet arkadaşlar, bu ilişki size neyi deneyimlemiş? Bakın, kutsal yolculuk. Evet, bir siz yolculuktasınız. Tabii ki de biliyorsunuz bu ruhsal yolculuğun bir sürü tekamül yolu vardır. Siz de onlardan bir yolculuktasınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Özellikle bu insanla alakalı bağlantıda bilinç altınızdan kalma, sürekli alma enerjiniz açık. Yani alma dediğimde verme konusundan, yani şey yok, yani bir denge yok. Yani alma verme konusunda, eşitlik konusunda o dengeyi tam bulamamamız, uyum sağlayamamamız, hayatta bizim bir takım döngülerde hani sürekli aynı şeyleri yaşıyorum, sürekli aynı şeylerden geçiyoruz.
Aynı döngüleri dediğimiz noktada birazcık daha açık fikirli ve kendinize enerji alma kısmında çok aç bırakmışsınız ve içinizdeki çocuğu biraz unutmuşsunuz. Beslemeyi, onu da neşelendirmeyi ve bir takım aile, çocukluk travmaları, etkileri, daha çok o içinizdeki çocuğun sevilmeye hani bir noktada kalışı size bunu yapmış ve bu yolculukta kendinizi keşfediyorsunuz aslında. Farkındalıklarınız olur. Özellikle iş hayatınıza daha yükselmeyi, başarıyı ve kendinizle de alakalı bir iyileşme süreci. Bu insanla alakalı kaderiniz bir arkadaşlar ve yaşadığınız bir takım döngüler var. Ve iyileşme. Bu insan sizi şifalandırmak için var ve bir takım o döngüleri o alıyorsunuz ve iyileştiğiniz noktada bu insanla alakalı daha çok ekstra güzel şeyler yaşayacaksınız. Çünkü siz iyileşiyorsunuz. Alma enerjinizi mutlaka açın ve bu noktada bu döngü içerisinde kendinizi keşfedin arkadaşlar. Çünkü ekstra daha güzel şeyler yaşayacaksınız ve iyileşmeniz için bu insan hayatınıza girmiş. Yani enerjiniz çekmiş arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Özel danışmanlık için bana ulaşabiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Evet, şimdi ikinci destemi seçenler için bakacağım. Aklınızdaki, kalbinizdeki insanla alakalı bir bağlantı söz konusu mu? Yani onunla alakalı hissettiğiniz ruhsal bir bağ var mı? Yani bakalım. Yani kaderimdeki insan o mu? Yani aklımdaki insan kaderimde var mı? Ona bakıyoruz gerçi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu konuyu biraz çok düşünüyoruz. Sanki çok da istiyoruz. Yani seviyoruz, değer veriyoruz. En azından bir şeyler görmek istiyoruz. Hayat şartlarında sürekli rekabet etmek, sürekli çaba vermekten artık biz de bir takım yorulmuşuz ve partnerle de aramızda sürekli işte senin dediğin olsun, benim dediğim olsun demekten çok sıkılmışız ve artık daha basit şekilde olmasını istemiyoruz. Bize daha çok değerini göstersin, daha güzel adımlarla gelsin. Çünkü artık hani Ciddi forma dökülsün, tamamlamak olsun dediğiniz noktada bir şeyler istiyorsunuz ama aranızda o rekabet ya da araya giren bir takım insanlar, durumlar ve bu sürecin partnerinizin bir türlü bir şey yapmamaktan kaçınması ve sizin bir noktada geriye gitmeniz ve sürekli kafanızda acaba başkaları etken mi? Acabalar sizi bir takım kötü etkenlere ve şüphelere, kaygılara ve özellikle rüyalar, bilinçaltı etkilediğini görüyorum. Şöyle bir şey var. Evet, bu insan kaderinizde var. Evleneceğiniz insan, özellikle aile kuracağınız insan olarak gözüküyor. Ama henüz bir takım bazı şeyler oluşmamış ve siz hani bir fırsatı göremiyorsunuz. Çünkü artık size de böyle yorgunluk gelmiş. Yani artık kaygılardan, bu düşük enerjilerden ne yapıp ne edeceğinize karşı sizin de bir takım artık bir gönülsüzlüğünüz var açıkçası. Bir yanınız gönülsüz ve isteksiz ve bir takım bir şeyler sürekli gözden geçiriliyor ya da siz de gözden geçiriyorsunuz ama bir sonuca varamıyorsunuz. Hiçbir türlü istediğiniz o enerjiyi, o enerji akışını bir türlü göremiyorsunuz. Partnerden hissedemiyorsunuz ve bu sizi düşündürüyor arkadaşlar ama bu insanla bir kader birliğiniz var ve evet tamamlanma olacak. Bunlar sizin gereksiz kaygı ve düşünceleriniz ama yol birazcık ilerleyecek böyle. Öyle söyleyeyim sizlere. Bakın, efor sarf etmeniz gerekiyor ilişkiniz için, çaba sarf etmeniz gerekiyor. Yani hep ben veriyorum derseniz haklısınız ama bu beraberle olabilecek bir şey anca o şekilde ilişkinizin adına ve zaman. Bakın burada zaten özellikle değnek ikilisinde zaman zaten belirtilir. Biraz vakti var. Yani tamamlanmak evet kaderinizde var ama bir şeyler çok böyle daha iyi olsun dediğiniz noktada henüz zamanı değil ve bir zamanı var. Bir takım belki de bazılarınız için biraz daha uzun yolunuz var gidilmesi gereken. O noktada daha yolun başı, enerjisel anlamda yolu başı olabilirsiniz. Yani eşitlik gerekiyor arkadaşlar. Burada özellikle adaletli olmalısınız ve dengesel konusunda sistemin de bir dengeye getirmesi lazım ve beraber değeri anlamak, beraber ilerlemek, beraber bir şeyler yapmak, ilişkinize emek vermek. Bu özellikle sistemsel yana zaten yani bu zamana kadar verdiklerinizi alacağınızdan da bahseder ve bu insan evet bakın zaten sizi seviyor, size karşı duyguları var, sizi hissediyor.
Ama şöyle bir şey var burada. Dediğim gibi bir takım acaba yalan söylüyor mu? Acaba duygularından emin değil miyim? Acaba bağlı olduğu başka insanlar mı var? Acaba çok yoğun duygularım olur, çok bağlı enerjide olurum düşüncelerinden çıkarsanız aslında güzel bir ilişki formu sizin adınıza güzel olacaktır. Dediğim gibi bu ilişki formu için kadersel olduğunu söyleyebilirim. Burada da kadersel arkadaşlar. Kadersel bir birlik var ama yani kaderinizde bu insanla evlenmek gözüküyor. Bir arada olmak gözüküyor. Evet. Birinci destede daha farklıydı arkadaşlar. O biraz daha ruhani yolculuktan bahsediyor. Kaderin daha ötesinde, yani öyle söyleyeyim. Ama bu destede de kadersel olduğunu belirtti. Umarım sizlere fayda sağlamıştır arkadaşlar. Bakalım burada burç olarak verebilir miyiz? Terazi burcu olabilir. Olmak zorunda değil ama özellikle terazi burcu olabilir arkadaşlar. Bakalım. Evet, terazi burcu olabilir ya da hava grubundan bir partnere sahip olabilirsiniz. Olmak zorunda değilsiniz. Ekstra söylüyorum. Yani bir doğum haritasına baktığınız zaman da birçok ay burcu vardır. Ağırlık, en ağırlık hangi elementleri alıyor onlara bakarız ama etki oradan geliyor biraz da. Dediğim gibi burada eşitlik çok önemli. Bu insan zaten sizi seviyor. Duyguları var size. Bu konuda sizin de gönülsüz olmaktan çıkıp gerçekten efor sarf etmeye devam etmeniz lazım ki zamanı, yola, çabaya ihtiyacınız var tamamlanabilmek için ama bu kaygılardan, düşüncelerden, korkulardan arınmalısınız ve siz de şunu düşünmelisiniz. Ben gerçekten duygusal bir şey mi hissediyorum yoksa benim çalıştırdığım enerji bağımlılık mı? Çünkü her zaman duygularımız da olsa arkadaşlar, sevsek de yani bağlılık çok önemli. Bağlılıkla bağımlılık arasında çok fark var. Öz değerimizin olduğu noktada bizim değer görmememiz neredeyse imkansız. Yani o enerjimize bile yansır. Bunu unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Özel danışmanlık için bana ulaşabiliyorsunuz. Instagram ya da mail adresimden. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.